İşte Fon'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle inşaat sektörüne pratik bir şekilde yatırım yapma imkanı sunan NST kodlu İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi fonumuzu konuşacağız. Bu yayında konuğumuz Zafer olacak. Hoş geldin Zafer.
Hoş bulduk.
Zafer, bildiğin gibi 24 Temmuz tarihinde fonumuzu yatırımcılarımızla buluşturduk. Ama daha yeni bir fon. O yüzden biraz stratejisi ve genel yapısı hakkında yatırımcılarımıza bilgi verelim mi?
İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Fonu genel olarak Borsa İstanbul'da işlem gören GYO şirketleri, çimento şirketleri, inşaat malzemeleri şirketleri, demir çelik sektöründeki şirketler ve inşaat taahhüt şirketlerine yatırım yapmayı amaçlayan bir fon, hisse senedi yoğun fondur.
Peki bu fonu nasıl yöneteceksiniz? Aktif olarak mı yöneteceksiniz? Hisse senedi seçimlerinizi nasıl yapacaksınız?
Fonu genel olarak yönetimi aktif yönetim olarak devam ettirmeyi düşünüyoruz. Burada dikkat edeceğimiz hususlar bu sektördeki iskontolu işlem gören, özellikle GYO endeksi tarafında iskontolu işlem gören, iskontosu daha yüksek olan GYO şirketlerini öne çıkarmak. Onun haricinde diğer sektörlerde de düşük çarpanlarla işlem gören demir çelik, inşaat, çimento ve yapı malzemesi, inşaat malzemesi şirketlerine yatırım yapmak esas amacımız olacaktır.
GYO'yu biz çok kullanıyoruz kendi aramızda sektörde de ama belki açmak gerekirse gayrimenkul yatırım ortaklıklarına aslında bahsediyoruz GYO'lar derken.
Evet.
Peki biraz da fonun teknik özelliklerinden bahsedecek olursak karşılaştırma ölçütü ne olacak, fonumuzun yönetim ücreti ne olacak? Bu konu hakkında da biraz bilgi verelim mi yatırımcılarımıza?
Tabii. Fonun karşılaştırma ölçütü %50 XGMO, yani BIST Gayrimenkul Yatırım Ortaklıkları, %15 BIST Demir Çelik Metal Ana endeksi, %15 BIST Taş Toprak endeksi. Bunun içinde çimentolar ve inşaat malzemeleri giriyor. Ve %10 inşaat endeksi, BIST İnşaat X İnsa, %10 KYD repo endeksi olarak değerlendirebiliriz. Fonun yönetim ücreti %3.20.
20 olacak. Aslında biraz da özetlemek gerekirse fonumuz AVM'lerden residence projelerine, çimentodan demir çelik sektörüne uzanan geniş bir yatırım evreniyle yatırımcısına birikimlerini değerlendirme imkanı sunacak. Diğer yandan da hem inşaat sektöründe hem gayrimenkul sektöründeki büyüme potansiyeline de yatırımcılarımızın ortak olmasını sağlayacak diyebiliriz. Bir önemli özelliği daha var fonumuzun. Bir hisse senedi yoğun fonu olduğu için aslında yatırımcılarımız fon üstünden elde edeceği kazançlar üstünden herhangi bir stopaj kesintisi olmadan da %0 stopaj avantajıyla bu fondan faydalanabilecekler. Bu da aslında önemli bir artı yatırımcılar için.
Peki bu fon piyasa koşullarından nasıl etkilenecek? İçinde olan sektörleri saydın. Bildiğimiz gibi bu sektörler aslında faiz hassasiyeti olan sektörler. Önümüzdeki dönemki faiz politikası, makroekonomik beklentiler sence bu fona nasıl yansıyacak?
Fonun performansı üzerinde enflasyon, faiz politikası, para politikası ve konut kredilerindeki koşullardaki iyileşmeler bizatihi belirleyici rol oynayacaktır. Çünkü hani yapısı itibariyle daha inşaat sektörü ağırlıklı bir fon olduğu için faiz politikasına oldukça duyarlı bir fon.
Aslında biz de zaten iş portföy olarak önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın faiz patikasında aşağı yönlü bir hareket bekliyoruz. O yüzden fonumuza bu hareketin olumlu yansıyacağını düşünüyoruz, değil mi?
Evet, yani konut piyasasındaki arz talep tarafında daha büyük çaplı bir hareketlilik gözlenebilir. Faiz politikasının, yani faizdeki düşüşün devam etmesi durumunda. Hani bu da direkt konut piyasasındaki canlanmayı teşvik edecektir, tetikleyecektir.
Tetikleyecektir büyük ihtimalle.
Onun haricinde tabii bu faiz politikası ve konut kredilerindeki iyileşme olduğunu varsayarsak eğer önümüzdeki dönemde varlık fiyatlarına, yani bu GYO'ların portföylerinde bulundurdukları varlıkların da fiyatlarında artış olması beklentisi hani günde oluşacaktır.
Oluşacak.
Hani bu da tabii GYO şirketleri özellikle onlar nezdinde hani Borsa İstanbul endekslerinden pozitif ayrışmasını bekleyebiliriz.
Peki fonumuzun stratejisinden bahsettik, piyasa koşullarından bahsettik. Sence bu fonumuz hangi yatırımcılar için uygun olacak?
Bu fon gayrimenkul yatırım sektöründe yatırım yapmak isteyen, orta uzun vade yatırım yapmak isteyen ve yüksek risk algısını haiz yatırımcılar için uygun bir fondur diyebiliriz.
Uygun olacak. Peki yatırımcılarımız yayınımızı izledi, fonumuzu beğendi ve fonumuza yatırım yapmak istiyorlar. Son olarak senden fonumuza hangi kanallar üstünden ulaşabilecekler? Bir de alım satım esasları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii fonumuz TEFAS'a açık bir fondur. Hani, TEFAS'a açık olduğu için tüm banka ve aracı kurumlar üzerinden işlem yapılabilmektedir. Saat 13.30'a kadar iş günlerinde saat 13.30'a kadar alımlarda T+1, satımlarda T+2 valör ile çalışılmaktadır. 13.30'dan sonraki işlemlerde ise Alımlarda T+2 valör, satımlarda ise T+3 valör üzerinden işlemler gerçekleştirilmektedir.
Çok teşekkürler Zafer, verdiğin tüm detaylı bilgiler için. Sevgili izleyicilerimiz, umarım sizler için de keyifli bir yayın olmuştur. Bugün sizlere NST kodlu İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi fonumuzu tanıtmaya çalıştık. Bu ve buna benzer videolarımız için kanalımıza abone olup bizleri takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.